Çocuk Smurf kasıyor. Adam direkt Türkçe adam mı Adam falan mı bilmiyorum ama Türk olabilir. İki tane 2 milyon adam var. Bize söker mi? Sökmez ama bizim top lane 10 lose streak. Bilmiyorum. Bu char'ın challenger olmasını çok istiyorum. MMR'ı çok iyi ya. Challenger olsun, nickini direkt Hansuo yapacağım. Şu an yapmak istemiyorum. Zed pasifi jungle'da bayağı iyi. Tabii oğlum. 2.55'te jungle dönen kaç tane ormancı var? Sizin Lars'a vs olayı ne oldu ya? Atacağız kanka. Müsait olduğumuz bir vakit atarız ikimiz de illaki. Abi Challenger olamıyorsun ya. Çok zor. Ya lig arttıkça, sen oyun kazanmaya başladıkça oyun sana berbat takım atmaya başlıyor. Mesela bak top lane'im 10 lose streak. Anladın mı? Mental breakdown şu an adam ne yapacak ki? Bir tane hata yapsam adam direkt intler ki. Hansuo 12'ni almışlardır. Oğlum taglar farklı. Benim Hansuo 12 var zaten. Hansuo 2 yaparım yani. Ne olacak? Ben oynuyorum. Char'ın nick'i önemli değil ki. Kimin oynadığı önemli. Hani araba önemli değil oğlum. Arabayı kimin sürdüğü önemli. Sen rahat olsana. <laughs> Umarım Kayn buradan başlamamıştır ama kimse bakmadı bak. Direkt rakip bot. Bu Blue'ya gitmem lazım. Ama çocuk da hızlı gelecek. Bakalım yetişebiliyoruz mu? Aha. Dur bakayım. Geliyorum yavaştan. Geliyorum. Çok iyi fight bu arada. Çok iyi fight. Direkt atıyorum flash'ı. Ekstra bir hasar. Bizimkini sıkıntıya sokabilir. Aldık aldık. Ne haber? Hiç mi buff'ın yok? Abi çok kötü oldu ama. Bir tane flash atacaksın kanka. 3-0 bak şey oldu adam. Yani low elo'da oynuyoruz herhalde. 3-0 Kayn çok kötü ki. Adam assassin oynuyor. Flash atsaydı eğer MF'e hem canını dolduracaktı hem de adam girmeyecekti bize öyle kolay kolay. Karşına en sık alınacak picklerden biri zaten şu an karşında ve sen ağır lose'luyorsun. Buraya oynamalıyız. Allah'ım. Lütfen oynayalım burayı. Okey. Burayı da push attık. Buraya dikkat. Okey. Kalkan var mı? Lütfen olsun. Boşuna öldük. Abi lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oo. Flash attı.
Ya onu yapmasanız olmuyor hocam. Aferin kanka. O flash neydi acaba? Ne yapıyor ki kanka mesela? Beklesin, dive atacağız adamı. Ya neyin acelesi bu kanka? Vallahi bak. Oğlum Jax Drake alıyor ya karşı takımda. Böyle bir şey olabilir mi? Jax Drake alıyor. Bak Jax bitti, bildiğin tek başına geldi top lane'den. İndi şuraya Drake aldı. Ve beni de alıyor. Ya çıkalım ya oyundan. Adam Drake alıyor, beni alıyor, çıkıyor. Vallahi bak hiç gerek yok. Aa, kan yok. Kan yok lan, şuna gireriz bak lütfen. Bak kan yok. Bak bunu oyna. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Kudur kudur kudur. Kudur kudur kudur. Şimdi kaç, şimdi kaç. Çok uzattın. Ona bile akılları ermiyor bak. Ona bile akılları ermiyor. Zilean top lane'den tek başına 3 kule aldı. What the fuck yani. 4 kişi adamı kovalıyoruz. Yakalayamadık. Takım takım mükemmel. Takım takım. Adam ace'ini de atmadı. Nah keseriz bence de. Oh. Şimdi bize burada bir göt. Ölmezsiniz değil mi? Görüyoruz kanka hani. Kabak gibi ortada. Deneyelim. Deneyelim. Çok istediler. Biz de deneyelim. Güzel. Yavaş. Ya Nash çıkıyor da şu iki çar bizi keser ya. Yemin ediyorum bak. Bugün Clash yok muydu? Vardı ama iptal ettik. İşi çıksa iptal ediyoruz. 5 kişi çünkü. Burayı oynarız. Lütfen oynayalım. Oynarız oynarız. Lütfen. Abi taşıma ihtimalim var mı? Bence yok ya. Boşuna mı direniyorum? Ne diyorsunuz? Bak bunu şu an alırız. Bak lütfen girelim şuna. Lütfen girelim. Allah'ın adını verdim, şunu alırsak oyun döner. Lütfen. Bak lütfen. Bunu dene. Dene. Vur. Vur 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 vur. Go. Lan go go. Lan vur vur. Gitme base'e. Ağzına vurdum vur. Lan vur şuna vur. Şuna vur. Lan ki ölmem ölmem vur. <laughs> Biliyor anladın. Vurma vurma.
Bak bak şöyle var ya, Levo gibi yırtacağım şu an. Ortadan ikiye böleceğim böyle kanka. La bu çocuk e-sporcu ya kanka. Dalga mı geçiyorsun benim? Lan oyunu kazanmıştık lan. Lan gelseler vuracağım. <laughs> Lan kazandık oyunu, kazandık. Kazanmıştık. Geri zekalılar, yemin ediyorum bak. <laughs> Ben öldüm ya. <laughs> Nasıl satayım kanka? Çok kötü. Aha hadi oğlum yap lan plays'ini. Adamsın, çok iyi. Twisted Fate nerede? Bu oyunu kazanırım. Ben bu oyunu kazanırım hocam. Yapmayın lan. Arkaya sağlam girdik de kart girmedi. Güzel lan. Arka yok şu an Mert. Arka bir can bak hepsi. Yapma yapma yapma. Ultisi var o çocuğun. Aha çok iyi. Target stun. Target stun. Ananı satayım Twisted Fate gibi. Çocuk kaçtı bir de. Oyun bitti lan, yapmayın. Aha. Oh. Vallahi kazanırız bu oyunu. Vallahi kazanırız bak. Arkayı yok ediyorum. Sadece Kayn kalıyor önde. Yat aşağı oğlum. Senin beynin yetmez bunlara. Nasıl ölmedi? Okey. Bak MF'e, MF yok. MF yok. MF oyunda yok. MF oyunda yok. Bak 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 bak. Bak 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 bak. MF oyunda yok. Bak bak. Bak MF oyunda yok. Go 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 go. Go bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu. Koş bitir lan. Base atmıyorum. Base atmıyorum. Gel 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 gel. Geldim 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 geldim. Korkma korkma korkma. Ultim vardı. Öl lütfen öl. Ağzınız nasıl ölmüyorsun kanka? <laughs> Dalga mı geçiyor lan? Dikkat. Ona ölmez o, ona ölmez o. Tamam güzel. Atamadım. Neyse o da öldü. Öldü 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 öldü. Devam devam devam. Bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu, bitir oyunu. Bitir oyunu. Sapla. Sapla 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 sapla. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hadi oğlum. Çok iyi. Güzel. Ölsün o lütfen. Artık yeter. Kötü girdim buraya. Boş ver. Bir keçi çıktı. Arkayı kestiklerini biliyordum. Güzel. Bura değil.
Yat aşağı. Ne oldu? Aldın mı Blue'yu? Trust me hocam. I can one shot. Bak bu mesela yolda ölecek. Güzel güzel. Güzel. Siz de alıyorsunuz lan. Adamsınız ha. O oyun bitti ya. Nice hocam. Easy. Yat lan aşağı. Böyle oyun taşınılır işte hocam. YouTube hemen like hocam. Bu çocuk daha ne yapsın? Bak şu oyunu bile kazandık. Ben hayatta bir oyunda pes etmem. İmkanı yok bak. Neredesin lan? Seri like abone. Ay hocam çok keyfim yerine geldi. Bu maçı kaybet. Kunduz. Bu Türk mü lan acaba? Razork geldi lan. Fnatic'ten Razork geldi bak. Bak bu iyi. Razork iyi. Midnight kimdi? Ben bunu tanıyorum sanki. Yok. Tanımıyorum. Razork çok iyi. Neyse e-sporcu. İyi e-sporcu. Belki halleder. Keşke ona salsaydım. İstemedi de. Burayı da alacağım. Sadece bir hamlesini bekliyordum. Buradan kaçacaksan
An ally has been slain. You have slain an enemy. Ally has been slain.
umarım kaçarım.
Enemy double kill.
Aa.
Slain.
Öleceğimi düşünmedim lan. Değeceğini düşünmedim daha doğrusu. Nidalee geldi. Anti. Helal lan Amumu. Güzel taktik ha. Bak geliyorum. Bak görüyor musun Amumu'nun yaptığını? Ben gelmeden fight başlattı.
An ally has been slain. An enemy has been
Amumu helal olsun. İkisini de çaldı. Kaçıyor. Şurada bir yerde yakalarız ve keseriz de. No F. Okey okey. Buradan kaçacak.
Ben öldüm. Flash yok, ölmedik. Varmış lan flash'ı. Ben niye yok hatırlıyorum? Kötü oldu. Abi çok yakın ya. Okey. Razork mutlu. Niyesinde. Ne yapacağım? Mecbur döneceğim. Mecbur dönmek zorundayım. Aha. Amumu'ya gitti. <laughs> Ne oldu? Şımarıyor mu lan? Yapma. Ananı satayım. Tamam bak şu an gücümüz tam. Oyunda şu an varım. Şimdi alıyor. Gir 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 gir. Bura bin, bura bin, bura bin, bura bin. Flash atar diye belki. Okey. Şuna. Ananı satayım. Abi nasıl ölmedi diğerleri ya?
An enemy has been slain. Slain an enemy. Ally has been slain.
Oradan can gelecek ona ya.
Enemy has been slain.
Yapma ya hocam. Nidalee bir can ya kanka. Abi gerçekten mi ya? Bak bu canım böyle çekiliyor içine, götüm içine çekiliyor böyle.
Your team has destroyed a turret.
Aha, aha lütfen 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 lütfen. O mal o mal. Atamadım atamadım.
Enemy rampage.
Okey. Onu da aldım.
Shut down.
Aa bu gelmiş. Bilseydim atmazdım.
Killing spree.
Okey. Nice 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 nice. Ama o yanımdayken net stun var ya, çok rahat.
Dominating.
Almak istemedim de. <laughs>
Killing spree. Rampage. Ally has been slain. Your team has destroyed a turret.
Razork'a sonraki solo carry. Razork'u öyle taşıdı. Kim bu çocuk?
Godlike.
Ah, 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 ah. Yat oğlum aşağı. Klip hemen. Seri klip. <laughs> Oğlum baba ne yapıyor? Tamam bu oyun net YouTube. YouTube. Oğlum kaç video attım size? Like hemen abone. Seri. Okey.
An enemy has been slain.
Ölmemiş lan çocuk.
Has been slain. Legendary.
Bir tık şımardık. Neyse. O kadar da olsun. Gaza geldim gaza, tamam. Şu an sakinledim. Bak. Bak bak. Okeyiz. Zed'de gaza gelmeciler. Kötü oynadım. Oha. Flash atabilir. Oha. Aleykümselam. Ölür belki dedim de. Kaçışa bak. Draven da vuruyor. Draven zaten abi. Balta vurur yani illa da. Biliyoruz. <laughs> Sola kerim. YouTube. YouTube. Hemen like, abone. Seri. Teşekkür ederim. X9 Nidalee. Eklim mi? Belki ekler bak. Razork'u da eklemiş olalım. Oğlum eklemiş lan. Razork'la da artık ekliyiz arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bir manitamız var, bir de Razork'umuz var. Tertemiz.